Yeni nesil yatırım, yeni nesil değer. Ripay Yatırım Holding sunar.
Gerçek değeri yakalayıp o gerçek değer üzerinden düşük oran uygulamak lazım. Aksi takdirde gerçek değeri 3'te 1'e 4'te 1'e indirerek insanları yalan beyana itiyoruz.
Merhaba, ben Servet Yıldırım.
Ben Mahfi Eğilmez.
Sesli Ekonomi başlıyor. Mahfi abi, bugün kayıt dışı ekonomiyi konuşalım. Yıllardır da konuşuyoruz, bir yere varıyor muyuz bilmiyorum ama azaldı mı bir onu görüşünüzü merak ediyorum.
<laughs> Olsun, biz gene de konuşuyoruz.
Şimdi kayıt dışı ekonomi devletten gizlenen, kayda geçirmeyen faaliyetler olarak tanımlamışsınız. Sizin yazınızda bu var.
Evet.
Burada önce şeyi sorayım. Kayıt dışı deyince toplumda genelde suç çağrışım var. Oysa her kayıt dışı faaliyet, kayıt dışı aktivite yasa dışı mı?
Yani şöyle düşünelim, yasa dışı evet ama şimdi toplumdaki anlaşılan şey suç dendiği zaman işte böyle hırsızlık, cinayet değil mi, adam öldürme neyse gibi sonu hapisle bitebilecek şeyler düşünülüyor.
Doğru.
Halbuki bir de bir mali suçlar var. Onlar daha para cezasıyla yönlendirilebilen. Yani mesela vergi kaçakçılığı bir suç mu? Suç. Ama sonu hapis cezasıyla bitmiyor. Mali cezalarla bitiyor işte. Bilmem kaçırdığın verginin bilmem ne kadarı kadar ceza ödüyorsun falan gibi. Dolayısıyla bir konusu suç teşkil ediyor ama o anlamda bir suç değil. Mesela uyuşturucu satmak hem oradan elde ettiğin gelir açısından bir suç teşkil ediyor hem de yaptığın eylem de bir suç. Dolayısıyla hapis cezası gerektiriyor. O anlamda ikisi arasında fark var.
Yani kayıt dışı ekonomi çoğu zaman böyle bilinçli bir tercih değil, bilinçli bir kaçıştan çok ve aslında biraz da sistemin getirdiği bir sonuç, sistemdeki aksakların getirdiği bir sonuç.
Evet, iki türlü de olabiliyor.
Ama bu da tabii suçu aklamıyor.
Yani kasten vergi mesela bir gelir elde ediyor, bunu bildirmiyor. Ya da bir satış yapıyor, bununla ilgili fiş düzenlemiyor, KDV vesaire.
Onun, evet, türleri.
Evet.
O türlere gireriz ama onun öncesinde biz her zaman yaptığımız bir tanım olarak ne diyebiliriz? Bir ulusal gelir hesapları var. Bu kayıt dışı aktiviteler nerede?
Evet.
Yani nasıl tanımlarız?
Bunları şöyle tanımlıyoruz. Yani ölçülmesi çok kolay bir şey değil. Ölçebildiğimiz, tahmin edebildiğimiz bir büyüklük var. Çeşitli yollarla tahmin edilebilir bu. Ediyorlar da zaten. Bunun gayri safi yurt içi hasıla içindeki payını hesaplıyoruz. Diyelim ki mesela Türkiye için 300 milyar dolarlık bir şey tahmin ediyorsak 1,5 trilyon dolarlık gayri safi yurt içi hasılada işte şu kadar, yüzde şu kadarlık bir oran tutar diye bir tahmin yapıyoruz ve kayıt dışı ekonomi ya da gölge ekonomi, kara ekonomi diye tanımlanan, yeraltı ekonomisi diye tanımlanan şeyi böyle tarif ediyoruz.
Yani o zaman şunu mu söylüyoruz? Hani kayıt dışılık ne kadar yüksekse aslında ekonominin gerçek büyüklüğü de o kadar eksik ölçülüyor.
Evet, bir anlamda öyle tabii, evet.
Bu da tabii ekonomi küçülüyor mu tartışmalarında çoğu zaman gözden kaçan bir nokta.
Doğru. Bütün dünya için böyle olduğu için, yani bütün dünyada bu var bu.
İşte farklı boyutlarda. Kiminde %5, kiminde %15, kiminde %30, kiminde %50 bir kayıt dışı ekonomi var. Bütün dünyada bunlar kayıt dışı olarak gayri safi yurt içi hasıla hesaplarına katılmadığı için karşılaştırmalarda bir sorun ortaya çıkmıyor gibi görünüyor.
Bizde kabul edilen oran ne? Kullanılan ya da sizin kabul ettiğiniz oran
Bizde birkaç oran var. Bu işte %15 ile 16 ile %30-35 arasında değişiyor ama sokaktaki insana sorsan büyük bir bölümü gayri safi yurt içi hasılamız kadar da kayıt dışı ekonomi olduğunu düşünüyor.
değişiyor. Evet. Öyle bir algı var, doğru.
Evet.
Ona birazdan gireriz. O algı da nasıl zarar veriyor, nasıl oluşuyor diye.
Hayır.
Şimdi isterseniz kayıt dışılığın türlerine şöyle hızla bakalım.
Evet.
Farklı biçimlerde karşımıza çıkıyor. Kayıt dışılığı tek tip bir sorun gibi biz görüyoruz ama aslında çok farklı katmanları var, değil mi?
Evet. Yani insanların çoğu dediğin çok doğru. İnsanların çoğu kayıt dışılık dediği zaman vergi dışılığı anlıyor.
Evet.
Yani elde edilmiş bir gelirin vergisi ödenmemiş. Bunu kayıt dışılık olur. Doğrudur. Bu bir kayıt dışılık.
Hı hı.
Bu vergi dışı kalma gayri safi yurt içi hasıla hesaplarından da kayıt dışı kalmaya yol açıyor ama tek başına bu değil.
Değil ama vergi dışılıkla ilgili bir şey, vergi dışılık denince daha çok akla küçük esnaf mı akla gelmeli yoksa büyük ölçekli firmalarda bu resmin içinde var mı?
Başka türleri de var. Evet.
Yani çünkü toplumda algı genelde küçük işletmelere odaklanıyor ama büyük tutarlar çoğu zaman aslında başka yerlerde.
Doğru. Yani büyük işletmeler aslında normal büyük işletmelerin vergi kaçırması, vergiden kaçınması mümkün ama vergi kaçırması çok kolay değil. Çünkü bunlar çok kayıtlılar. Çok kişiyle işlem yapıyorlar, alıyorlar, satıyorlar vesaire. Dolayısıyla burada vergi dışı kalmak kolay bir iş değil.
Değil, evet.
Daha ziyade küçüklerde görülen bir şey bu. Vergi dışılık olayı.
Peki ikinci, evet.
Ama hiç görülmüyor anlamına da gelmez. Yani oralarda da görülüyor olabilir.
Vergi dışılık dedik. İkincisi istihdam dışılık var, değil mi?
Evet.
Burada ne diyebiliriz?
Bu da çalıştırılan kişilerin çalıştırılıyormuş gibi görülmemesiyle, gösterilmemesiyle doğuyor. Yani bu kişilere yapılan ödemeler kayıt dışı kalıyor, elden ödeniyor maaşları, ücretleri. Ya da tamamen Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmediği için güvenlik dışında kalıyor. O şekilde bir istihdam dışılık kalıyor. Ya da bazılarına mesela asgari ücret ödeniyor gibi görünüyor. Aradaki fark elden ödeniyor. Dolayısıyla kısmi bir kayıt dışılık ortaya çıkıyor buralarda da.
Burada mesele sadece vergi kaybı mı yoksa sosyal devlet açısından da daha derin bir sorun var mı?
İkisi de. İkisi de. Yani burada hem bir vergi kaybı ortaya çıkıyor hem de kişiler sigortalanmadığı için sigortası çalıştırılmış oluyor. Onun emekliliği, geleceği o da tehlike altına giriyor. Yani kişi açısından da sosyal,
Yani doğrudan emeklilik sistemini ve sosyal güvenliği aslında ilgilendiren bir sorun.
evet, etkiliyor. Evet.
Onun için ciddi gelecek.
Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da gelirleri düşük kalıyor.
Doğru.
O etki de var.
Yani gelecek kuşakları, geleceği etkileyen bir şey.
Etkiliyor.
Peki üçüncü olarak yasa dışı faaliyetler var.
Bir de yasa dışılık var. Bu dediklerimiz hep normal koşullarla çalışan şeyler ama vergiye veya sosyal güvenliğe bildirilmemiş olanlar. Yasa dışılık mesela uyuşturucu ticareti gibi.
Evet. Kayıt dışı deyince daha çok uyuşturucu, illegal bahis gibi alanlar hesabı.
Bu konusu evet. Bunlar anlaşılıyor.
Evet, bunlar.
Bu yani kara para mesela bunlar konusu suç teşkil eden unsurlar. Ama vergi kanunları açısından ilginç bir şey vardır. Konusu suç teşkil etse de gelir elde edilmişse onun vergisi alınır. Dolayısıyla burada hem vergi kaybı var hem de suç teşkil eden, hapis cezasını gerektiren bir olay var karşımızda. Bu en ilginci tabii.
Tabii bu tür faaliyetler hani ekonomik olduğu kadar güvenlik ve toplumsal yapı sorunu da yaratıyor. Yani buradaki bu tür, evet.
Aynen ahlak sorununu etkiliyor. Çok çok doğru.
Peki bir diğer şey de düşük değer gösterimi. En yaygın ve belki de en masum görünen kayıt dışılık türü aslında, doğru mu?
Evet. Doğru. Doğru. Çok doğru. Burada diyelim ki 100 liralık gelir elde ediyor. Bir serbest meslek erbabını düşünelim. 100 tane hastası var. 10'ar liradan 1000 lira, uyduruyorum bu rakamları sırf örnek olsun diye. 1000 lira alıyor. Fakat bunu bir kısmını elden alıp makbuz düzenlemediği için 500 lira gösteriyor. Dolayısıyla burada geliri almış ama eksik göstermiş oluyor. Dolayısıyla buradan kaynaklanan bir kayıt dışılık ortaya çıkıyor.
Fatura kesiliyor ama gerçek rakam gizlendiği için sistem yine yanıltılmış oluyor.
Gerçek rakam. Evet. Aynen.
Burada aslında gene bir sorun söz konusu.
Çok doğru.
Peki isterseniz buradan bir şey hatırlamakta fayda var. Gayri safi yurt içi hasıla nasıl ölçülüyor?
Evet.
Çünkü bu sistem de aynı zamanda biraz...
Evet, şimdi bu biliyorsunuz 3 şekilde ölçülüyor. Üretim yoluyla, yani üretilmiş bütün mal ve hizmetlerin o cari yılda veya o cari dönemde piyasa cinsinden nihai mal ve hizmetlerin toplamları toplanıyor, fiyatları, değerleri ve gayri safi yurt içi hasılaya ulaşılıyor.
Birincisi üretim yöntemi değil mi?
Üretim yöntemi. Burada şimdi mesela
Üretim var ama kayıt yoksa ekonomi kağıt üzerinde daha mı küçük görünüyor? Buradaki soru bu.
ya burada tabii ürettiği şeyi tam göstermiyorsa kayıt dışılık söz konusu. Dolayısıyla gayri safi yurt içi hasılaya tam yansımıyor demektir. İkinci yöntem harcama yöntemi.
Bu arada üretim yöntemi uluslararası karşılaştırmaları da etkileyen, yani oradaki şey onu da etkiliyor.
Tabii tabii aynen. Çünkü genellikle ona göre gidiyor.
Evet, ikincisi harcamalar yöntemi.
İkinci yöntem harcamalar yöntemi. Burada işte tüketicilerin tüketim harcamaları, devletin tüketim harcamaları ve yatırım harcamaları, özel sektörün yatırım harcamaları, net ihracat birimleri toplanarak gayri safi yurt içi hasıla bulunuyor. Harcamalar yönteminde de harcama üzerinden gidiliyor. Gidiyorsunuz bir mal alıyorsunuz. O malı alırken onun içinde katma değer vergisi var. Onu ödüyorsunuz. Elde eden ayrıca gelir vergisi veriyor, oradan gidiyor. Ama normal bu harcamalarda bildirildiği için dolayısıyla harcamalar cinsinden de şeyi buradan yani yapılan her türlü harcama bir şekilde buraya giriyor.
Yani bir fiş verilmediğinde aslında birkaç farklı kayıt aynı anda kayboluyor.
Evet. Aynen.
Bu da aslında evet.
Hem adam hem bu parayı alan gelir vergisini ödememiş oluyor çünkü kayıt göstermiyor.
Hem de tüketiciden alması gereken katma değer vergisini alsa bile bunu vergi dairesine yatırmıyor.
Doğru.
Dolayısıyla iki türlü, hem gelir vergisi açısından hem KDV açısından bir kayıp oluyor. Bu ikisi birbirini kontrol ediyor aslında. Yani üretim şeklinde hesaplanan gayri safi yurt içi hasılayla burada gelirden kaçan bir şey harcamalarda yakalanabilir.
Doğru.
Dolayısıyla birbirini uzaktan kontrol ediyor.
Bu bahsettiğiniz aslında kayıt dışılığın neden çarpan etkisi yarattığını da böyle çok net gösteriyor.
Doğru.
Şimdi bir diğer şey de gelir yöntemi.
Evet.
Ücretler mi daha görünür yoksa sermaye gelirleri mi? Yani bu başlık çünkü vergi adaleti tartışmasına da doğrudan bağlanabilecek bir başlık.
Burada şimdi birçok unsur var. Mesela kamu ücretlilerinin vergi kaçırması diye bir şey söz konusu değil.
Değil.
Devlet de vergi kaçıramaz.
Doğru.
Dolayısıyla bunların hesapları kayıt dışı olması diye bir şey söz konusu değil. Özel sektöre geldiğimiz zaman çalıştırılan kişileri kayıt dışı çalıştırıp vergisini ve sigorta primini ödememesi söz konusu olabilir. Burada ortaya çıkar bu. Dolayısıyla orada biraz işler karışıyor ücretliler açısından.
Evet. Peki dünyayla bir karşılaştırma yapalım. Türkiye'nin oranı sizce yüksek mi yoksa orta seviyede mi?
Evet.
Yani burada farklı bir aralık verdiniz. Mesela %16-17 gibi bir oran kabul edersek.
Evet. Şimdi buradaki oranlar bütün dünyada toplam kayıt dışı ekonominin dünyanın bu 2024'e göre yapılmış bir ölçümleme 106 trilyon dolar olduğu düşünülüyor. Toplam dünya gayri safi yurt içi hasılasının.
Evet.
Bunun %12,5 oranında bir kayıt dışı ekonomi olduğu tahmin ediliyor. İşte 15 trilyon dolara yakın bir kayıt dışı ekonomi olduğu toplamda düşünülüyor. En yüksek olduğu ülke Sierra Leone. Genellikle o bölge, Afrika'nın o bölgesi çok yüksek kayıt dışı ekonomiye sahip. %64,5, yani düşün, gayri safi yurt içi hasılanın %64,5'u kadar da kayıt dışı ekonomi var.
64,5.
En düşük olduğu ülke Birleşik Arap Emirlikleri, ilginç bir şekilde %2,1 ile görünüyor. Mesela Çin'de %20,3 gibi yüksek bir oran var ki Çin'in gayri safi yurt içi hasılası da işte 15-16 trilyon dolar. Amerika Birleşik Devletleri'nde %5 ama ekonomi çok büyük olduğu için miktar büyük. Almanya'da %6,8, Japonya'da %6,7, Türkiye'de %16,1 olarak hesaplanıyor. Bu benim gördüğüm şimdiye kadar kayıt dışılık hesabını yapmış en iyimser rapor.
Oranı.
Ama çok ben inceledim bu raporu. Hakikaten iyi bir rapor. İyi çalışılmış, iyi varsayımlara dayanan bir rapor. Mesela OECD'nin filan raporlarına göre Türkiye %27 görünüyor.
Sizin bu dediğiniz rakamlar karşılaştırma aslında gelişmiş ülkelerle gelişmekte olan ülkeler arasındaki farkı net bir biçimde gösteriyor.
Evet. Gösteriyor.
Belki Birleşik Arap Emirlikleri'ne ilişkin şöyle bir şey olabilir. Vergi yükü çok düşük.
Yani kaçınmayı caydıracak kadar.
Evet, çok doğru. Gerektirmeyecek kadar düşük. Bu çünkü sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nde değil, Katar'da, Kuveyt'te, onların hepsinde bütün petrol geliri olan Körfez ülkelerinin tamamında düşük.
Evet. Doğru. Peki algıyla gerçeklik diye başta konuşmuştuk ya.
Evet.
Şimdi insanlar neden kayıt dışılığı olduğundan daha yüksek sanıyor? Yani 16,5 dediniz işte 50 ya da
Çünkü çevresinde olan şeylere bakıyor. Mesela gidiyor diyelim ki bir şey satın alacak. Bu satın aldığı şeye fatura vermeyelim diyor mesela satıcı. Fatura almazsan katma değer vergisini almam diyor. O da istemiyor. Bunları çok görüyorlar çevresinde. Onu kendi kafasında göre büyütüyor. Bir de tabii Türkiye gibi ülkelerde gerçekten mesela bazı şeylerin fiyatları özellikle konut vesaire olağanüstü yüksek. Dolayısıyla bunlar böyle kayıt içi gelirlerle tamamını açıklayabilecek alışverişler değil. İnsanlar bunları gördükleri için birçok şeylerden bunu görüyorlar ve kafalarında hep daha büyük bir şey varmış gibi geliyor kendilerine.
Bu tabii aslında kendi günlük deneyimimiz bizim bu. Bu biraz da makro tabloyu yanlış okumamıza da neden oluyor bu algı farkı.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Peki kayıt dışılığın sonuçları. Son bölümde onu konuşalım. Kayıt dışı ekonomi sadece istatistiksel bir sorun olarak görünmemesi lazım. Başta da dediğim gibi aslında sistemin kendisinin yarattığı ve sistemi bozan bir mesele.
Çok doğru.
Şimdi mesela vergi gelirleri açısından nasıl bir sonuç yaratıyor? Kayıt dışılık arttıkça yük neden hep kayıtlı kesimin üzerine biniyor?
Yani bir kere
Bir de o ilişkiyi koymak lazım.
vergi gelirleri açısından kayıt dışılık çok ciddi şekilde bir vergi geliri tahsilatının düşük olmasına yol açıyor. Yani %16,5, %17, 20 neyse bu kadar bir şey daha kayda girse o kadar daha yüksek vergi tahsilatı olacak. Dolayısıyla kayıt içinde görünenlerin de vergi yükü biraz hafifleyebilir.
Doğru.
Hafifletilebilir burada. Yani Türkiye'deki sorun vergi yükünün ağırlığı değil, eşit dağılamaması.
Doğru.
Yani kayıt dışılığa kaynaklanması nedeniyle. Dolayısıyla böyle bir ciddi sıkıntı yaratıyor.
Bir diğer sonuç da aslında rekabet açısından, çünkü bu durum, bu kaçırma işi dürüst çalışan işletmeleri bir anlamda cezalandıran bir sistem yaratıyor.
Evet. Çok doğru. Çok doğru.
Diğer kaçıranın maliyeti daha düşük göründüğü için daha rekabetçi davranabiliyor. Aslında rekabet açısından da bir unsur değil mi?
Çok ciddi bir unsur. İki şirket düşünelim yan yana. İkisi de aynı malı üretiyor olsun. Birisi ürettiği malı tamamen faturalı satıyor. Elde ettiği bütün geliri kayıtta gösteriyor ve bunun vergisini ödüyor dürüstçe. Öteki bunun yarısını satmış görünüyor. Yarısını elden veriyor, fiş kesmiyor, vergi ödemiyor. Şimdi burada dürüst çalışan bir süre sonra o kayıt dışılığı yürüten firmaya bakarak ya ben hani hata mı yapıyorum diye o da başlayabilir. Yani ahlaki bozulmaya yol açması kaçınılmaz bir olay bunun. Onun için önlenmesi gereken bir hadise.
Peki çalışanlar açısından şimdi kayıt dışı kabul etmekle kısa vadede iş bulma imkanı yüksek. Ama uzun vadede kaybeden kim sorusu da burada akla geliyor.
Yani sosyal haklarından olacağı için Hem daha düşük ücretle çalışacağı için günlük hayatını çevirmede hem de sigortasız çalışmayla karşılaşacağı için gelecekteki emekliliğini tehlikeye atarak kendisi de kaybetmiş oluyor.
Evet.
Ama tabii bazen çaresizlik insanları buraya itebiliyor.
Tabii burada gene makroekonomik olarak şeye dönersek tabloya, burada bir yanlış veri karşımızda. Yani ölçemediğimiz bir şey var.
Evet.
Kaçınan yanlış veriyle de tabii doğru politika üretmek mümkün mü?
Çok, çok zor. Yani bizim ekonomi, ama tabii dediğim gibi yani bu mesela 16,5 yerine 5 olsa, düşük bir oran olsa Türkiye için, kalanı vergilendiriliyorsa bütün bunlara sebep olma şeyi çok daha düşer. Bir de daha rahat politika üretebilirsin. Vergini ona göre ayarlarsın, mali politikanı ona göre yürütebilirsin. Tüketimi üzerindeki para politikasını ona göre ayarlayabilirsin. Bunlar çok önemli işler.
Bir de belki son olarak üzerine durmamız gereken ahlaki etki var.
Evet.
Şimdi kayıt dışılık yaygınlaştıkça bir normalleşme, bir alışma riski var.
Çok doğru.
Yani normal gözüyle bakılıyor aslında kayıt dışı bir suç, bir üzerine gitmesi gereken bir şey ama birçok toplumun birçok kesiminde bu normal algılanıyor, değil mi? Böyle bir ahlaki bozulmaya da yol açıyor.
Yani giderek kabulleniyor. Kabulleniyor toplum ve normal kayıt içi çalışan insanlar da kayıt dışılığa özenmeye başlıyorlar. Oraya kaymaya başlıyorlar. İlginç bir şekilde böyle oluyor. Bunu görüyoruz etrafımızdan yani.
Peki o zaman son sorumuza geçelim. Şimdi Türkiye ekonomisinde burada saydığımız sorunların neredeyse tümünü belli ölçeklerde yaşıyoruz. Kiminin derinlemesine, kiminin yüzeysel de olsa bu sorunların hepsi yaşanıyor. O zaman şimdi mesele sadece denetim mi? Siz bir eski maliyeci olarak buna ne cevap verirsiniz? Yoksa daha kapsayıcı bir ekonomik ve sosyal reform mu gerekiyor?
Bence ikisi de lazım. Yani denetimin yaygınlaşması lazım. Fakat tek başına denetim çözmüyor bunu. Benim görebildiğim kadarıyla şimdi denetimler de çok sıkılaştı ama gene de tek başına çözmüyor olayı. Çünkü öbür taraftaki şey komşuya bakarak yaptığı için komşunun kazancının çok yüksek olduğunu görüp insan buraya doğru. Buralarda bazı düzenlemeler yapmak lazım. Bunu mesela özellikle şimdi emlak vergileri ve bu değerli konut vergisinin oranlarındaki, miktarlarındaki büyük artıştan görüyoruz.
Evet.
Yani vergi insanları kaçmaya, kurtulmaya itmemeli.
Ödenebilir olmalı.
Ödenebilir olmalı. Gelir vergisi için söylemiyorum. Orada oranlar şey değil ama mesela bazı vergiler, mesela bu konut vesaire alış satışlarında uygulanan harçlar, buralarda gerçek değeri yakalayıp o gerçek değer üzerinden düşük oran uygulamak lazım. Aksi takdirde gerçek değeri 3'te 1'e 4'te 1'e indirerek insanları yalan beyana itiyoruz. Yalan beyanda bulunup daha düşük vergi ödemeye. Halbuki oran binde 3 olacağına ne bileyim binde yarım, evet, çok daha makul oranda ama daha yüksek değerle gerçek değeri yakalayacak şekilde yürütülse birçok olay önlenir diye düşünüyorum ben.
Daha makul oranlar olur.
Katma değer vergisi için falan da öyle yani.
Evet, burada tabii denetim önemli dediğiniz gibi ve yapay zekanın da devreye girmesiyle bu denetim işinde büyük ilerleme oldu.
Evet. İyi de yapıyorlar. Şu anda iyi yapılıyor.
İyi de yapıyorlar. Maliye burada bayağı etkin çalışıyor.
Etkin olmaya başladı iyice, evet.
Ama yapısal da bir düzenleme gerekiyor.
Bazı olayları kolay çözmek lazım diye düşünüyorum Servet. Yani bunu hepimiz yaşıyoruz, biliyoruz, görüyoruz. Bazı şeyler var mesela stopajla alınıyor. Stopajı artık beyana zorlamamak lazım. Yani orada bitirmek lazım. Mesela ne diyoruz? İşte kira gelirinde, telif gelirinde %20, %17 stopaj yapıyor bu parayı ödeyen kişi. Bunu yükselt. 17'yi 25 yap, 20'yi 25, 27 yap ve bitir. Bir daha bunu beyan etmene lüzum yok de. Hem parayı peşin alırsın, hem de insanları vergi kaçırdın, kaçırmadın oradan kurtarırsın yani. Bazı şeyleri kolaylaştırmak lazım. Biz zorlaştırıyoruz genelde.
Gene daha önce de konuştuğumuz için yani sizin önerilerinizden biriydi. Biz bunu çok da dillendirdik. Vergisini erken ödeyene gene belli bir prim verilmesi, indirim yapılması teşvik edip, evet.
Mesela prim verilebilir. Evet. İndirimler yapılabilir. Evet, bunlara bakmak lazım.
Bir de en çok bozan şey tabii vergi afları.
Tabii onu kesin yapmamak lazım.
Sık yapılan aflar barış diye adlandırılıyor ama aslında o vergi ödeme disiplinini bozan bir şey.
Bu bizim dediklerimiz olsa yani kaçaklar daha azalabilir ve böyle aflara falan da gerek kalmaz. O da mesela ahlakı çok bozuyor. Ya bu nasılsa vergi affına girer deyip ödemiyor adam.
Evet. Peki var mı başka eklemek istediğiniz bir şey? Sonuna geldik.
Vallahi evet, epey konuştuk.
Peki o zaman noktayı koyalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yeni nesil yatırım, yeni nesil değer. Ripay Yatırım Holding sundu.